Hiç düşündünüz mü? Bir kedi 32 katlı bir binadan düşüp nasıl olur da hayatta kalabilir? Ya da milyonlarca dolarlık bir servetin tek varisi bir kedi olsaydı, dahası CIA kedileri casus olarak kullanmayı gerçekten denedi deseydim. Kediler. Onları sadece sevimli dostlarımız olarak görüyoruz. Uykularıyla, miyavlamalarıyla, bazen de tırmalamalarıyla. Ama tarih boyunca kimi zaman servet sahibi oldular. Kimi zaman gökdelenlerden atlayıp yürümeye devam ettiler. Ve evet, kimi zaman casus bile oldular. Bugün sizi kedilerin hiç bilmediğiniz dünyasına götüreceğim. Burası lianland. Merak yolculuğumuz başlıyor. Kahveler hazırsa başlayalım. Düşünün, interneti bir canlı olarak hayal etsek onun en sevimli bağımlılığı kesinlikle kediler olurdu. Mimlerden viral videolara, YouTube'dan Instagram'a, nereye baksanız bir kedi. Ama bir dakika, onları ne kadar tanıyoruz? Sizi biraz şaşırtacak bilgilerle dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Öncelikle şu gerçekle başlayalım. 1750'lere kadar Amerika kıtasında tek bir kedi bile yoktu. Evet, doğru duydunuz. Onlar Avrupa'dan fareleri yakalamaları için gemilerle getirildi. Bugün ise Amerika'nın en popüler evcil hayvanı haline geldiler. Düşünün, 88 milyon kedi 74 milyon köpeğe karşı ve bu kedilerin %84'ü kısırlaştırılmış durumda. Ama işin karanlık bir tarafı da var. Sadece Amerika'da yaklaşık 60 milyon sokak kedisi yaşıyor. Yani bir yanda evlerde şımartılan patiler, diğer yanda sokaklarda hayatta kalma savaşı verenler. Şimdi gelin işin eğlenceli kısmına geçelim. Amerika'da kedi sahipleri arasında en popüler isimler Chloe ve Max. Sizce Türkiye'de en popüler kedi isimleri neler olabilir? Peki kedilerin CIA ajanı olabileceğini hiç düşündünüz mü? 1960'larda Amerikan istihbaratı kedileri casus olarak eğitmek için tam 20 milyon dolar harcadı. İlk görevdeki kedi ajan ise ne yazık ki bir taksinin altında kalarak hayatını kaybetti. Ama sadece casus değil, siyasetçi de olabiliyorlar. Alaska'da Stubbs isimli bir kedi tam 17 yıl boyunca şehrin onursal belediye başkanıydı. Düşünsenize. Kediler doğanın en büyük akrobatları arasında. 32 katlı bir binadan beton zemine düşüp hayatta kalan kediler var. Bu mucizevi durum onların righting reflex denilen içgüdüsel denge sisteminden kaynaklanıyor. Ve tabii inanılmaz gece görüşlerinden bahsetmeden geçersem olmaz. Kediler insanların ihtiyaç duyduğu ışığın 6'da 1'inde bile rahatlıkla görebiliyorlar. Ve uyku. Eğer siz çok uyuyorum diyorsanız <laughs> yanılıyorsunuz. Kediler hayatlarının yaklaşık %70'ini uyuyarak geçiriyorlar. Onlar bu uzun uykularını devam ettirirken biz kedi tarihine de bir göz atalım. Eski Mısır'da kediler Mau olarak biliniyor ve kutsal kabul ediliyordu. Hatta bir kedi öldüğünde sahiplerinin kaşlarını tıraş ederek yas tuttuklarını biliyor muydunuz? Modern dünyada ise işler daha maddi boyutlara taşınmış. 2012'de İtalya'da Bir kediye sahibinden tam 13 milyon dolar miras kaldı. Dünyanın en zengin kedisi unvanı hala onda. Ve belki de en ilginç bilgilerden biri, Disneyland geceleri yüzlerce kediye ev sahipliği yapıyor. Park kapandığında kediler gizlice ortaya çıkıyor ve gerçek Tom ve Jerry'lerin kovalamacası başlıyor. Günün sonunda kedilerle ilgili onlarca bilgi öğrendik. Ama asıl soru şu: onları bu kadar sevimli, bu kadar vazgeçilmez kılan şey ne? Belki de gizemli bakışları, belki de asla tamamen evcilleştirilememeleri ya da sadece miyavlamalarının bize hissettirdiği o huzur. Peki siz kedi insanı mısınız yoksa köpek insanı mı? Merak ettim, araştırdım ve siz de dinlediniz. Bu sabrı gösterdiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bir sonraki videoda bambaşka bir konuyla karşınızda olacağım. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Patili dostlarınıza da selam söylemeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.